Merhaba arkadaşlar, Örgümü dediniz kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle çok farklı bir çalışma yapacağız. İnşallah hep birlikte. Öncelikle farklı örgülerin bulunduğu Örgümü dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve hemen modelimin tanıtımına geçmek istiyorum. Bugün arkadaşlarım bir battaniye çalışması yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. Battaniyemizin ön tarafı, bu tarafı isterseniz, dilerseniz de bu tarafı, yani çift taraflı kullanabileceğiniz çok şık bir çalışma ve model arkadaşlar. Şimdi ben bunu kadife bir ipten yaptım. Ancak size şu anda normal bebe yünlerinden anlatacağım arkadaşlar. Çok kalın bir dokusu oldu. Sadece battaniye olarak değil, böyle bebeklerimizin altına serebileceğimiz güzel bir örtü, işte hani battaniye, o tarz bir çalışma oldu arkadaşlar. Bakın kalın bir dokuya sahip olduğu için de çok kullanışlı olacağını düşünüyorum. Şimdi iki katlı gördüğünüz gibi iki aşamadan oluşuyor. Birinci aşamaya hemen hiç vakit kaybetmeden modelimizi kenara alalım ve başlayalım arkadaşlar. Şöyle kendimize normal bebe yünlerinden daha rahat anlaşılması için arkadaşlarım bir sihirli halka yaptım. Ve bunu şimdi içerisine öncelikle şu şekilde alıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Sonra üzerine alıyorum. Yanına hemen 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve bir tane daha yapıyorum. 2. 2 tane zincir çekiyorum. Ve arkadaşlar tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ortadan başlayıp devam eden bir çalışma arkadaşlar. Battaniyemizin tam orta kısmından başlıyoruz ve büyüterek dilediğimiz büyüklükte yapabiliyoruz. Şöyle bakın 1, 2, 3, 2 zincir çekiyorum tekrar. Yine 1, 3 tane daha ikili trabzanlarımı yapıyorum. 2 ve 3. Şimdi burada 2 tane zincir çekiyorum yine ve bunu birleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle çekiştiriyorum.
Ve bakın tam ilk zincir çektiğim zincirlerin içerisinden şu şekilde çıkartıyorum. Ve yana kaydırma suretiyle şu şekilde kaydırarak şu orta iki tane zincir çektiğim yere kadar geliyorum arkadaşlar. Sonra yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Buraya önce şöyle 3 taneyi bunu da sayıyorum arkadaşlar ikili trabzan olarak. 3 tane ikili trabzan yapmış oluyorum. 2 zincir çektim tekrar ve yine yanına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir çekmiyorum. Üzerine alıyorum. Direkt diğer boşluğun oraya gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Şu şekilde 1, 2, 3 tane önce yapıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Tekrar 1, 3 tane daha buraya dolgumu yapıyorum arkadaşlar. 2, 3. Hiç zincir çekmedim. Diğerine geçiyorum. 1, 2 zincir çektim. Üzerine aldım. Yine devam ediyorum. Yine zincir çekmeden diğer en son boşluğa gelip buraya diğerlerine yaptığım gibi yapıyorum arkadaşlar. 4 tane köşem oluşmuş oluyor. 3 tane yaptıktan sonra yine bu zincir, ilk zincirin içerisine geliyorum bu şekilde ve içinden alıyorum. Kaydırma suretiyle bakın hepsinin içerisinden şöyle göstereyim. Şuradan kaydırmak suretiyle getiriyorum ve ortaya geliyorum yine. Yine aynı şekilde arkadaşlarım 3 zincir çekiyorum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. 2 zincir araya çekiyorum. 3 tane tekrardan ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şimdi hiç zincir çekmeden üzerine aldım. Bakın şu ortadaki boşluğuma, aradaki boşluğuma Bir ya 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Böylelikle modelimi arttırmış oluyorum arkadaşlar. Zaten bu şu iki tane yaptıklarımız modelimizin artmasına neden oluyor. Bakın şöyle göstereyim. İki zincir hemen arada. Tekrar yine aynı şekilde devam ediyoruz. Buralarda zincir çekmeden devam ediyoruz. Üzerine alıp şu boşluklara ikili trabzanlarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Üzerine aldım. Öncelikle kendimize, yani bu alt kısmını, taban, zemin kısmını ne büyüklükte yapacaksak bu şekilde büyüterek devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi yine bakın son ortaya geldim. Oraya da aynı şekilde 3 tane ikili trabzanı yaptım. Direkt karşıya gidiyorum. Ve buradan yine kaydırma suretiyle ilerliyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle düzeltelim. Bakın şu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bunu bu şekilde ben bir sıra daha yapacağım yeterli anlatmak için. Bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Şöyle iki zincir çekip arada şimdi her araya yine ikili trabzanlarımızı bakın şuraya ve şuraya da yapacağız. 1 2 3 zincir çekmeden hemen diğer boşluğa da aynı şekilde ikili trabzanlarımızı yapıp köşe kısmına geliyoruz. 1 2 3.
Ve bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. İstediğimiz boyuta getiriyoruz. Çok farklı böyle pıtır pıtır duran, sanki dolgu fıstık yapmış gibi duran bir çalışma arkadaşlar. Bakın bu şekilde yaptım, geldim. Yine aynı alt sıralarda olduğu gibi zincirimin içerisinden bu şekilde bağlıyorum. Şimdi bunu bu şekilde büyütüyoruz arkadaşlar. Bakın şu modelimizden de göstereyim. Şu orta kısmı bakın 4 taneden bu şekilde dönerek dönerek kocaman bir parça yapabiliyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra, bu istediğimiz büyüklüğe geldikten sonra arkadaşlarım bitirdik farz edelim. Burada bu ipimizi kesiyoruz ve hangi renkle yapacaksak, ben size şu anda beyazla göstermek istiyorum. Hangi renkle devam edeceksek üzerine hangi rengi geçmek istiyorsak o rengimizi alıyoruz. Şöyle. Ve şu gördüğünüz bir köşesinden, herhangi bir köşesinden şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve buraya bunu bu şekilde sabitliyorum. Bakın hemen yanında şuradan alıyorum. İçerisinden şu şekilde geçiriyorum. Yine kaydırma usulüyle şuraya kadar getireceğim. Şu şekilde aldım, çıkarttım. Aldım, çıkarttım. Ve son olarak ortadan da aynı şekilde yapıyorum.
Buraya geldiğimde 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. Ve geri dönüyorum. Bakın tam bu şekilde geri dönüyorum. Ve şuradan alıp, şuradan alıp, bakın içeriden, alttan içeriden alıyorum şu şekilde ve direkt içinden geçiriyorum arkadaşlar. Herhangi bir sık iğne yapmıyorum. Daha sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Hemen bakın bir yanında daha var. Aynı şekilde oraya da bu şekilde bunu bağlıyorum. Sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Ve çekmiş olduğum 3 zinciri yukarıya çıkıyorum. Bakın boşluğum oraya getirip bu şekilde bağlıyorum. Böyle bir görüntü oluyor. Daha sonra arkasını çeviriyorum. Şöyle. Ve bakın hemen yerlerim var arkadaşlar burada. Buradan alıyorum. Kaydırma suretiyle yapıyoruz arkadaşlar. Kaydırarak şuraya kadar geliyorum. Ve son olarak bir de içinden alıyorum. Geri çeviriyorum. 3 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Şimdi bir alta iniyorum arkadaşlar bakın. Hemen bir alta şuraya getiriyorum ve şu şekilde içinden çıkartıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tekrar diğerine geçiyorum. 1, 2, 3 zincir. Bakın hemen şuradan ve şuradan alıyorum. İçerisinden geçiriyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. 1, 2, 3 zincir ve son olarak geliyorum buraya. Buradan da aynı şekilde alıyorum arkadaşlar. Ve yine ön taraftan şuradan bakın hemen devam ediyorum. 1, 2, 3 tane kaydırmamı yaptım. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Hemen bu sıraya aynı şekilde az önce yaptığım gibi üçer zincir ile şu şekilde bağlıyorum arkadaşlar.
Yapmış olduğumuz 3 tane olan ikili trabzanlarımızı bu şekilde kafesliyoruz arkadaşlar. Şimdi bakın buraya geldim. Buradan geri dönüyorum. Hemen şuradan alıp kaydırma suretiyle gidiyorum arkadaşlar. Geri 1 2 3 zincir. Tam orta yerimiz. Bakın şöyle bir daha zincirle bağlayacağız. Şöyle açayım daha rahat görünsün. Ortasını yine aynı şekilde arkadaşlarım, bakın şöyle aldım. Ortasından da çıkardım ve birleştiriyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Tekrar ortadan alıp diğer tarafına atlıyorum. Ve bakın geldim yine. Pardon, burada. Şimdi devam ediyoruz yine kaydırma suretiyle diğer sıraya geçiyoruz. Yani şuraya. Yine 3 zincir ve buradan devam ediyoruz. Çok güzel. Benim hoşuma gitti. Değişik bir çalışma. Zaten kanalımda da ziyaret ettiğiniz zaman göreceksiniz. Çok farklı örgüler var arkadaşlar. Şu şekilde bağladım. 1, 2, 3 zincir çektim. Geri döndüm. Ve hemen yine aynı şekilde ilerliyorum.
Yapımı çok kolay. Bu alt zemin kısmını arkadaşlarım evde kalan artan iplerinizden de yapabilirsiniz. Yani her bir sırayı farklı renkle dolanırsanız o da çok güzel duracaktır eminim yani. 2 3 tane zincir çektim. Yine aynı şekilde bakın getiriyorum. Bakın orta kısmından şuradan aldım. 3 tane zincirle yine diğer tarafa geçiyorum. Ve artık bu şekilde gitmesini tamamlamış oluyorum arkadaşlar. Yani şimdi bir çizgisini bu şekilde çizdik. Diğerini de şimdi şuradan bağlayalım ve ipimizi kesiyoruz. Şimdi burayı bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Şimdi bir de bunu diğer tarafından yapacağız. Yani şu yapmadığımız buradan başlamıştık. Şu köşesinden hemen bakın şöyle şu şekilde alıyorum. Buraya bağlıyorum ipimi. Şöyle buraya bağlıyorum arkadaşlar. Ve buradan şimdi şöyle çeviriyorum. Kaydırmak suretiyle buraya kadar geldim. Çeviriyorum. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın bu defa şuradan alıyorum. Şuradan alıyorum. Ve birleştiriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Bakın bu beyaz burada kaldı. Şu hemen yanından bu şekilde alıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Direkt yukarıya çıkıyorum bakın. Direkt yukarıya çıkıyorum. Oradan şu şekilde alıyorum. Ve yine kaydırma suretiyle ilerliyorum. Ve diğer beyazın ucundan tutturuyorum şu şekilde. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum, aşağıya iniyorum. Şuradan aldım yine birleştiriyorum.
1, 2, 3 tane zincir çekiyorum tekrar diğerlerine bakın. Diğer ördüğüm beyazlar altta kalıyor. 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde onu itekleyip arasından alıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şuradan hemen geldim ve girdim. Şimdi geri tekrar buradan ilerliyorum. Pardon, ön tarafa ilerleyeceğiz. <clears throat> Şöyle 1, 2, 3 tane ilerledim ve beyaza geliyorum. Beyazın içerisinden de bu şekilde aldım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şuradan aldım. Hemen karşısından tığımı geçirdim. 2, 3 tane zincir çektim yine aynı şekilde. Ve son olarak şuradan çıkartalım. İlerledim, geldim arkadaşlar, bakın. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Tekrar aşağıya aynı şekilde devam ediyorum. <clears throat> Orta kısım arkadaşlarım, bakın tam ortası. Yine oradan da aynı şekilde diğerinde yaptığımız gibi yapıyoruz. Orta kısmını bu şekilde birleştiriyoruz. 3 tane tekrar zincir çekip devam ediyoruz. Önünden ayrı bir model, arka tarafı ayrı bir model. Böyle çift tarafı da, her iki tarafı da çok güzel görünen bir çalışma elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Tekrar yine bakın geldim. Şuradan ve buradan.
İnanın çok kolay bir model yapımı. Alt zemini zaten çok kolay. Bunu da bir hani bu şekilde bir tutturduğunuz zaman kendiliğinden önünüze nereye gideceğiniz, ne yapacağınız belli oluyor zaten. Hemen bakın şöyle ilerliyorum. Bakın şöyle göstereyim. Çok değişik ve güzel bir çalışma arkadaşlar. Batik iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlarım bu alt zemini. Dediğim gibi evde kalan iplerinizden de değerlendirebilirsiniz. Bakın yukarıya çıktım. Tekrar dönüyorum. Ve artık son yeri de bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Buraya da getirdim. Bu şekilde bağlıyorum. Şimdi kenar kısmını ben zincir çektim arkadaşlar. Ve zincirlerle bağladım diğerinde. Onu da şöyle göstereyim. Tabi istediğiniz gibi süsleme yapabilirsiniz. O konuda tamamen bütün hani şey size bağlı. Bakın arka tarafı bu şekilde gözüküyor. Şu fazla iplerimi keseyim. Daha net anlaşılsın. İçine de katabilirdik. Bakın arka tarafı, yani ön tarafı şu görünen burası oluyor arkadaşlar. Diğer tarafı da bundaki bu tarafta burası oluyor. Yani böyle çok güzel değişik bir çalışma. Şu kenar kısmını da bir miktar göstereyim arkadaşlar. Sadece bir kenar göstersem yeterlidir. Şöyle 3-4 tane zincir çektim ben ve kenarlarından, kenarının bu hani bazı yerlerinde şey gözüküyor, bazı yerlerinde gözükmüyor. Oraları kapatmak amaçlı şu şekilde zincir çektim. Üçer tane zincir çektim ve bir sık iğne ile bağladım.
Daha sonra ise tekrar 3 zincir çekip arkadaşlarım şu şekilde geri döndüm. Bir üst sırasından da yapabilirsiniz. İçlerine de yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın şu şekilde burada da gördüğünüz gibi bu şekilde bir görüntü oldu. Burada da bu şekilde gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Farklı örgülerin bulunduğu Örgümü Dediniz kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizden dolayı hepinize şimdiden sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.